Hi guys. İngilizce diyesim geldi, ne yapayım? Bu videomuzda 1-3 yaş arası eşyaları göstereceğiz. Ve biraz küçücük açıklamalar vereceğim. Lütfen videoda gerçek açıklamayı okuyun, abone olun ve like atın. 10 abonemiz var. Hadi ama başarırız Alone Zeynep ailesi. Şimdi arkadaşlar öncelikle geliyor. Bir dakika. Bence bebek oyuncağı firması olarak Fisher Price'ı öneriyorum. Bu arkadaşlar. Bu nasıl bir eşya? Böyle bir eşya. Bakın arkadaşlar. Bu çocuk burada bir sürü şey olacak. Tabii bunun pili yok ama alırken pili oluyor. Pilini takmadık biz daha. Videodan sonra takacağız. Bayağı da bayağı kaliteli bir oyuncak. Birçok şeyi öğretiyorsunuz. Çok da pahalı değil. Şimdi buradaki çilek bakın ne yapıyor. Böyle. Burada hem tutma şeyi var. Arkasında pil koyma yeri var bakın. Ve bunlara şuna basınca müzik çalıyor. Bunda da mesela burada gitar var. Burada gitar sesi çıkıyor falan. Burada piyano sesi çıkıyor. Flüt sesi çıkıyor. Çıkıyor. Şey sesi çıkıyor. İşte müziğin şeyleri çıkıyor. Burada da çocuğunuz bakın bunu çevirirken böyle resimler görecek. Mesela buradaki renkleri öğrenecek bu kısımda. Ama burada şeyi açma kısmı arkadaşlar. Sesi açma kısmı bunu açıyor. Hem buradaki seslerin de çalışmasına yardım ediyor. Bir de şu kısmı var. Şu kısmı çok seviyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada hayvancıklar var. Lak lak lak. Hem onu koyarken dikkatleri gelişecek. Bakın. Bakın. Ben bunu çocuklarınıza öneririm. Gerçi ben anne değilim. Ne yapayım? Anne olmayacağım da. İstemiyorum ben çocuk. Ben bebekken buna çok oynardım. Ben bebekken işte. Gerçi annem diyor ki çok yaramazmışım. Çoğu oyuncağımı kırarmışım. Ama 1 yaşındayken, 3 yaşında değil. Ve benim en çok sevdiğim, hala da oynuyorum. Bu kaç yaş arası biliyor musun arkadaşlar? Benim teyzem var. O bile oynuyor hala. Bilmiyorum. Yani evinde bir tane de olsa var. Gösteriyorum size. Neyden başlasam?
Peluş oyuncaklar. Peluş oyuncaklar arkadaşlar. Peluş oyuncakları çok severler. Özellikle çocuğunuzun odasına bir tane koca bir tane ayı olsun. En azından bir tane şöyle beyaz veya pembe fark etmez. Evet arkadaşlar, benim en sevdiklerim bunlar. Hala çok seviyorum ve 8 yaşındayım. Corazon. Buna da corazon. Yanlış anladınız siz. Bir tane daha gösterelim. Bir tane daha peluş örneği verelim. Çocuklarınızı hem hayvanla etkileşmek hem yumuşak, yani çocukların sevdiği bir şey bayağı sever. Hem zarar verecek bir tarafı yok. Böyle çocuğun üstüne düşse yumuşak yani. Hem hasta tüy alerjisi varsa da uzakta tutabiliyorsun. Ağzına sokmadan durabilirsin. Hem böyle çok güzel bir yumuşak bir şey. Büyüklüğünü seçebiliyorsun. Arkadaşlar mesela bakın ben bunları çok seviyorum. İşte en sevdiği bir tane peluş alın yani, ben öneririm. Sıra geldik bir sonraki ürünümüze. Geliyorum. Bu. Bu çok önemli. Bir dakika. Şunu koyayım geleyim. Evet. A A A A I O A A. Çata bata. Bu bayağı. Peki çocuklar. Benim çocuklarım daha bu 3 yaşına pek gerek yok ama eğlenebilirler. Öncelikle burada açma yeri var. Burada şimdi gelin arkadaşlar. Bunları döküyoruz. Bir de buradan buradan müzik çalabiliyor arkadaşlar. Bu arada. Bir de bunun şurada bir tane sarı oyuncağı vardı da ben onu kaybettim. Üzgünüm. Şimdi bunu kapatıyorsunuz dağıttıktan sonra. Bir bakın. Bakın dağıttım. Bu arada üstümdeki güzelse like atın. Bakın burada da bunun şekli var. Buraya dayansın diye. Şimdi bu var. Çocuğunuza açmadan yaptıracaksınız. Mesela yanlış bunu yaparken hem eğlenecek, hem renkleri öğrenecek, hem Lego gibi şeyi var arkadaşlar. Mesela baksanıza. Bu olmuyor. Bakın böyle Lego gibi oynayabiliyor. Ama sadece böyle yapabiliyor arkadaşlar.
Mesela şu şekilde yapamıyor. Yani birleştiremiyor Legoları. Burada yaparken hem böyle zekası falan şey olacak. Şekilleri öğrenecek bu arada şekilleri. Zekası gelecek. Çok, yani ben bunu kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel. Ve bu arada salyangoz şeklinde. Aslında bu bir salyangoz, biliyor musunuz? Burada salyangozun kafası var arkadaşlar. Kafası yok. Üzgünüm, kaybettim. Ey Zeynep, ey! Keşke bulabilsem. Ama yok, kaybolmuş bebekliğimden itibaren. Ben yine bunu çok severmişim. Başka bebek oyuncağı var mı bilmiyorum. Pek oyuncak, bebek oyuncaklarım yoktu. Ya da bebek. Ay bu üçgen ya. Bu arada benim gözüm bozukmuş. Biraz. Çok az biraz bozuk arkadaşlar. Şimdi geldik öbür ürünümüze. Ben bunu da çok seviyorum. Gerçi pek yaşıma göre değil ama yine de oynuyorum. Bunda anlatacak çok şey var arkadaşlar. Bu BİM'de almıştım ben bunu. Tabi önünü göstermeyi unuttum. Ana devrildi. Bir dakika. Şimdi bu ne böyle, heykel mi diyorsunuz? Dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bu hayvan yine hayvanı sevdiriyor. Çok tatlı. Yine renkleri öğrenebilirsin ve bu arada tak çıkarlı. Böyle kule yapıyormuş gibi, yapboz yapıyormuş gibi. Doğru parçaları yaparak elleri kırılacak. Ve büyükten küçüğe doğru yaparken, bunları takarken zekası güçlenecek çocuğun. Tabii 2-3 yaşında falan. Arkadaşlar mesela böyle falan yapmayacak çocuk, böyle falan. Yani anladınız siz, böyle falan düzgün takarken öğrenecek arkadaşlar. Bu arada ve arkadaşlar bunları takarken böyle elleri falan kıracak. Anladınız siz işte. Ben daha söylemeyeyim, gerek yok. Gittikçe küçülüyor. Bu da şeyin ağzı. Bir de bunun gözü çıkartması vardı ama ben onu yine kaybettim. Bir de şimdi geldik toplarımıza. Yine bunların renkleri öğrenebilirler. Ve ayrıca çıngıraklı. Hem bu çocuklar eğlenebilir, hem topu yakalayıp gelebilir. Eke, eke, eke. Bakın arkadaşlar, bakın şimdi atıyorum. Bir de buradan görebiliyorsunuz. Bakın. Çıngıraklı. Bu arada toplarla kediyi de oynatabilirsin. Tabii ki topu kırmazsa.
Ama peluşu kesinlikle almalısınız. Alın. Ben size tavsiye ediyorum. Bana peluş alayım derseniz alın. Ya bence 245'ini alırsanız alın. Çok eğlenceli bir şey. Benim teyzem bile oynuyor resmen o derece. Başka ne olacak? Evet arkadaşlar. Çocuğunuza bir tane evcil köpek alın. İkinci ürünümüz. Bu 3 yaş olsa daha iyi olur. Geliyorum. <laughs> Şuradayım zaten. Ah, tam da önümde çünkü. Ayıcımın arkasında. Heh, bu işte. Top. Hayvan desenli bir top. Şöyle plastik top ama. Sert toplardan değil. Plastik kokuyor bakın. Ve böyle zıplayan top. Çocuğunuz gittikçe alışır yani, korkmayın. Ah! Şaka yapıyorum, halı var. Düştüm ama halı var. O. Gerçi bu evin içinde oynanmaz ama pek de lamba falan yoksa böyle. Buraya gel. Anam niye oyuncaklarımı dağıttın top? Oy, ben top oynayabilirim yani çocuğun boyuna göre değişiyor. Küçücükleri de var. Hop. Ana nereye gitti? Çok severim ben topla oynamayı. Bir videomda top oynuyoruz videosu çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey bakacağım. Sonra puzzle oynuyoruz. Puzzle da alabilirsiniz. Bye bye.